Çocuklarda konuşma gecikmesi neden olur? Konuşma terapisi hangi çocuklara uygulanır? Çocuklarda dil ve konuşma bozukluklarını dil ve konuşma terapisi uzmanı ESMİRA QAFAROVA anlatacak az sonra.
Şimdi stüdyomuzda Azerbaycan'da gelen konuğumuz var. Ee, dil ve konuşma terapisi uzmanı ESMİRA QAFAROVA.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Esmira Hanım.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ben de bir dönem Azerbaycan'a bir dönem çalıştım. Çok güzel, kardeş bir ülkemiz.
Evet.
Kesinlikle.
Gerçekten şeref verdiniz.
Çok seviyoruz da öpüyoruz kocaman buradan.
Hoş geldiniz. Öpüyoruz evet hepsini.
Selamlar yolluyoruz izleyenlere.
Karşılıklıdır. Biz iki devlet, bir milletik.
Evet.
Ee, onun için de yani benim için Türkiye, Azerbaycan aynıdır.
Kes, aynen öyle.
O sıcaklığı, o istiliği burada da gördüm. Bu benim için bir ayrı, bir de ben e, sizlerle beraber olmam o daha büyük bir şeref.
Ay, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kaç sene buradasınız?
Çok sağ olun.
E, ben sene değil de ben Azerbaycan'da e, konuşma terapisti alanında çalışıyorum. E, ve ben bir sene boyunca e, Türkiye'ye e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, desteğiyle e, tüm il, ilçelerde, tüm bölgelerde seminerler verdim.
Hı hı.
Ben kendim e,
Hmm, ne güzel.
Çok güzel.
Moskova eğitimliyim.
Hı hı.
Yani e, Moskova'dan e, konuşma alanında yeni bir metotlar var ki zontlarla böyle bir set halinde, setlerde onların masajla çocuklardaki konuşma bozukluğunda, akıcı konuşma problemlerinde evet yani mekaniki destekler diyorlar.
Hı. Destekleniyor.
Onun eğitimcisiyim.
Hı hı.
Eğitimini alıp da uygulayıcısıyım artık.
Terapistin ihtiyacı e, duyulur. Yani çocukların... E, evet.
Hangi çocuklar konuşma terapisine ihtiyaç duyuyor?
Ee, Bakın velilerimiz bazen oluyor ki e, bilgili velilerimiz var, bilgisiz velilerimiz var. Bu ondan ileri gelir ki e, çocuklar bazen gizlin bir bozukluklar gösteriyor, gizlin, gizlin bir şekilde problemler gösteriyor. Onun için de ben her zaman e, programlarda döne döne bunu vurguluyorum ki e, ilk önce çocuğunuzda konuşma yaşına uygun değilse, göz kontaktı adına e, böyle diyeyim size, reaksiyaları yoktursa, mesela çocuğa ismini hemen her defasında çağırdığında her defasında bakmıyorsa,
Hı hı. Hı hı.
Hmm.
göz kontaktı kurmuyorsa, çocuklarla iletişim, sosyoloji bir e, iletişime geçmiyorsa, bu artık veliler için bir e,
Hı hı. Hı hı.
Uyarı, bir sinyal, sinyal.
uyarı olmalıdır.
Hı hı hı.
Ki neden benim çocuğum yaşıtlarıyla beraber oynamıyor, neden benim çocuğum ismine e, her defasında
Cevap vermiyor.
Hı hı.
cevap vermiyor? Bu işitme özürlü probleminden de olabilir, otistik belirtilerden de olabilir. Yani bunun için ilk doktora gitmesi gereklidir.
Hı hı.
Doktor muayenesinden sonra e, özel eğitimciye, konuşma terapistine göstermelidir çocuğun.
Hı hı.
Bunun için de e, her bir konuşma terapisti çocuğu değerlendirirken dikkat edeceği püf noktalar var.
Bu püf, e, püf noktalar nelerdir?
Neler?
İlk önce genetik durumlar, annenin hamilelik durumları, doğuş e, soruları, doğuştan sonra çocuğun emme, e, yutma, e, ince motor, büyük motor, psikomotor gelişimi,
Hı hı.
Hı hı hı.
e, çocuğun bir yaşında e, kadar, bir yaşına kadar ki gelişme test e, cedveli var, yani e, merhaleleri var.
Evet.
O merhaleleri anamnestik değerlendirme zamanı çocuk altı ayında neler yapmalı, yaptı mı yapmadı mı? E, gığıldamalar oldu mu olmadı mı?
Hı hı.
E, çocuk e, mesela bir yaş yarıma geldi, hala bütün e, oyuncaklarını, bütün eşyaları ağzına sarıp soruyorsa, ağzıyla tadıyorsa demek ki nörosensör problemler var bu çocukta.
Hı hı.
O zaman evde ailelerin çok dikkat etmesi lazım.
Evet yani
Evet.
Yani çocuğun da bir sorun olduğunu anlayabilmek için
Gözlemek lazım.
ilk önce
onlardan bize biraz ipuçları söyler misin?
ipuçları bunu söyleyeyim ki çocuk bir yaş geldi, bir yaşı var, artık ilk on on beş kelime söz demelidir. Yani söz yani, yani ilk on on beş söz demelidir.
Hı hı.
Çocuk adına e, her defasında çağırdığında ha evet e, yani e, ver, tepki vermedi, ver, e, ısrar edip de işaret parmağını göstererek isteklerini göstere, gösteriyorsa,
Dönmeli, tepki vermesi lazım.
Yapamıyorsa.
yok velinin elinden, ebeveynin elinden alıyorsa, ondan istiyorsa bu artık normal bir şey değil. Yani kendi isteğinden istek böyle işaret parmağıyla göstermelidir her şeylere.
Konuşmadan işaret diliyle işlerini çözüyorsa bir sıkıntı var orada.
E, evet yani evet. Artık bir yaş e, üzerine geçtiyse bir yaş altı aylık ve iki yaş.
Biraz geç konuşmaya başlamadı mı çocuklar bu son jenerasyonu?
Evet yani
Daha geç konuşuyorlar.
Neden?
e, İvana Hanım şu an Azerbaycan'da da Türkiye'de de değil de tüm dünyada bu problemler var.
Evet evet ben de.
Statistik göstericiler bunu gösterdi ki çocuklarda mesela konuşma gecikmesi olan çocuklar var, otistik çocuklar var, e, mental e, gecikme çocuklar var.
Hı hı.
Bunların e, hepsinde en çok gözle görülen e, problem konuşmadır.
Hı hı.
Veliler de hep konuşmaya düşünüyorlar ki ne zaman konuşacak, ne zaman konuşacak.
Evet.
Ben buradan söylemek istiyorum velilerimize ki konuşma sağ beyinle alakadardır. İki beynimiz var, sağ ve sol lob.
Evet. Hı hı.
Sağ lob anlama, kavrama, sensör, büyük motor, ince motor bu e, şubemizi idare eder. Sol beyin ise konuşma merkezimizi idare eder.
Hı hı.
Eğer sağ beynimiz hala çocuk anlamıyorsa, dikkat etmiyorsa, davranışsal problemleri var. Az önce e, danışmanımız da söyledi. Davranışsal problemlerin kendi bile konuşma gecikmelerine getiriyor, çıkartıyor.
Konuşma geçmiyor.
Tikler yaranıyor, tiklerden kekemelikler yaranıyor. O kadar korkudan, heyecandan, yani panik atak yaşayan çocuklarda kekemelikler başlıyor.
Peki bu teknoloji dünyasından içinde olduğumuz dolayı acaba mı çocuklara çok
Aha.
Konuşmayı geç, benim de evet abi.
geç
Evet.
Sosyal.
konuşmaya tercih ediyorlar?
Çok çok kötü bir e, evet söylüyorum, kötü halde evet söylüyorum ki şu anki çocuklarımızın gelişimindeki problemlerde çocukların bugün az konuşmasında, geç konuşmasında e, velilerin de bir miktar payı varken e, e, bu elektron
Daha mı kolay alıyorlar yani şey?
Evet.
e, püf noktaları var ki tablet, televizyon, e, oyunlar,
Tabletler, telefonlar.
Evet.
çocuklar spontan hayat yaşamaya başlıyor. Hep alıcı dil çalışmaya başlıyor. Verici dil için ne gereklidir? İletişim gereklidir.
Evet.
Evet.
Anne e, tableti veriyor kendi işini yapmak için, internette işlerini yapmak için.
Kendi işini yapsın. Çocuk bana bulaşmasın.
Çocuk bir iki saat, üç saat, dört saat bakıyorsun on saat velinin dikkatinden eksik kalıyor. Veli onunla iletişime geçmekten mesela bir bardak, mesela veliler bazen en çok soruyor, ben istiyorum, benim vaktim yok. Hayır, öyle bir şey yoktur. Bir yemek yaparken çocuğunuzla yemek yaparken yaparsınızsa patatesi getir, kamanda verdim.
Evet.
Patatesi alıcı dile verdim.
Hı.
Patatesin e, soymasıyla beraber soyursa ince motor, kaba motor çalıştı mı?
Çalıştı.
Dik, e, el göz koordinasyonu çalıştı mı? Anlama, kavramada patatesi tanıdı mı? Tanıma, bunlar hepsi olduktan sonra zaten çocuk konuşacak.
Evet.
Ha, bazı e, noktalar var ki çocuğun konuşmasına mani olan sebepler var. Bu sebepler nedir? Artikülasyon problemleri. Yani artikülasyon problemleri buna motor apraksi de, dizartri de, disfagi de, mikrogalasiya, makrogalasiya gibi problemler ki bunlar ayrı bir nok- püf noktalar ki
Hı hı.
Hı hı.
problemlerdir.
Hı hı.
Onu hiçbir konuşma terapisti bardak, bardak, bardak söyleyle çocuk konuşamaz ne de bardak söyleyemez.
Doğru.
Yani bu bazen e, mesela ben Moskova'dan geldiğimde e, bazı az önce de söyledim ki Türkiye'de e, konuşma terapistleriyle seminerler ta, e, yaptığımda e, e, bu işlerle tanış olmak istedim. Siz nasıl çalışıyorsunuz? Sizin hepsinin bir cevabı vardı. Kartlar üzerinde çalışıyoruz. Bir sesi koymak ister, K sesini koymak ister. Mesela K sesini koymak ister. Kedi, kedi, kedi. yirmi defa kedi söyletmeye çalışıyor ki K sesi çıksın. Bu yanlış bir e, ya, yanlış, yanlış bir yakınlaşmadır.
Hı hı.
Neden? K sesini koymak için ilk önce çocuğun artikülasyon durumu normal olmalıdır. Nefes normal olmalıdır. Sesin hazırlıklı için dil kasları çok önemlidir. Yanak kasları çok önemlidir.
Tabii.
Yani bununla dudak kasları çok önemlidir. Mesela evet.
E mesela uyandığımızda ilk, ilk yap, yaptığımızda ağzını da böyle şeyle
Evet, evet, evet.
Hı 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 hı.
Siz diksiyon çalışmalarınızda bunu yaptığınız için şu an çok güzel konuşuyorsunuz.
e, hareketle yapmak.
Çocuklar da aynıdır. Yani kedi sözünü e, çocuğa dedizdirmekle yirmi defa olmasın iki yüz defa da söylesen çocuk söyleyemez. Zaten burada da problem artikülasyondadır.
Tabii.
Hı hı.
Bunun için kas masa, yüz masajlar yapıyoruz. Yani e, konuşma terapistlerinin kendi bir e, masaj yöntemleri var. Yani
Hı hı.
Konuşma terapisi deyince sadece bir takım heceler ya da kelimelerle değil, anladığım kadarıyla sizin tedavinizde bunun içerisinde masajlar, farklı teknikler de var.
herkese vücut kosmetolojinin hayır, hayır. İlk önce İlk önce masaj yapmamız gereklidir çocuğa. Noktalar var ki mesela dudakta altı nokta var. Hı hı. Dil e, kökü söylerler. Burada iki tane nokta var.
Çene noktaları var.
Hı hı hı.
Kırtlak nokta. Mesela kekemeliklerde en çok çalıştığımız bu diyafragma kırtlaktır.
Hmm.
Neden? Tonus oraya toparlanıyor. Relax yapmamız gerekiyor. Mesela kekemelikte çiğin, boy, omuz, boyun, e, e, diyafram, bir de göğüs masajı
Hı hı. Omuzları. Hı hı.
Göğüs.
yaparız ki relaksiya olsun. Hatta onu biz ona relax, e, sleep, böyle bir şarkılarla falan rahatlatma e,
Hı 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 hı.
Hı hı.
terapiyası uyguluyoruz ki çocuklarımız rahatlasın. Rahatlanandan sonra kaslar ne e, gerilmeye başlıyor. Gerildikçe de artık bütün tonus açılıyor ve kekemelik tedavisi daha iyi sonuç almaya başlıyor. Bunun için de e, mesela ben e, Moskova'dan e, geldiğimde kinoza bantlar, mesela fizyoterapide daha çok kullandığımız kinoza bantları e, kek, e, mesela konuşma bozukluğunda nasıl uygulamak gereklidir?
Hı. Fizyoterapistler de kullanıyor.
Onun eğitimini aldım ve hipersalve problemlerde ağız suyu akan çocuklarda e, yutma, çiğneme kaslardaki olan problemlerden yaranan, yani e, serebral palsi çocuklarda daha çok problemler oluyor ki serebral palsi çocuklarda ne baş verir?
Hı hı hı. Yutarken sorun yaşıyorlar.
Yutarken ağız suyu akıyor, onlar sesleri çıkaramıyor.
Ağız koordinasyonu çıkartamıyor.
Onun için masaj, e, egzersizler, masaj egzersizler, ondan sonra e, kinoza bantları yapıyoruz ve çocuk eve gidiyor. Bizim yaptığımız çalışma evde faaliyete başlıyor, devam ediyor.
Devam ediyor.
Bunun için de konuşma terapistlerin yapacağı işler arda arda doğru düzgün gitmelidir ki çocuklar doğru konuşsun ve sesleri aydın, akıcı olsun.
Peki bu terapi e, ne kadar en az süreç yapmak lazım?
Ee, ilk önce masaj e, yaşa göre, tanıya göre zamanı değişir. O yedi dakikadan başlayacağız, yarım saate kadar, otuz dakikaya kadar devam edebiliriz. Ama afazi hastalarda e, biz mesela bir uzun zamandır e, hastanede kalmış da e, ölüm, e,
Hı hı.
Hı hı hı.
klinik ölüm geçirmişse ama ayıldığında ne baş verecek? Konuşmamız olmayacak, yutmamız, yememiz olmayacak, e, kaslarda problemler olacak. O zaman onlara kırk beş dakikaya kadar kaldırabiliriz. Yani her tanıya, her yaşa uygun olarak bunu uygulamamız gereklidir.
Tedavinin süresi tanıya ve kişiye göre de planlanması gerekiyor.
Evet, evet, evet. Mesela otizm çocuklarda ilk masaj da yapmak olmaz.
Hı.
Onlara daha hırçınlaşmasına, daha agresif olmaklarına getirip çıkar.
Farklı.
Onların sensör problemleri halledildikten sonra biz gelip de artikülasyona dokunabiliriz yani.
Anladım. Biraz da kendine böyle rahatlama gerekecek.
Evet, rahatlama, relaksak, bir de kendi, mesela masaj ne için lazımdı? Ee, mesela otist çocuklar e, ısırma, her şey ağzına alma, oral sensör problemleri oluyor. Oral problemleri olduğu için Dudak ağız içi kasları tanımıyor, hissetmiyor. Mesela biz onun için evet kriyoterapi yapıyoruz.
Hmm, ne kadar güçlü sıktığının farkında değil.
Kriyoterapi nedir? Buz ve sıcak bir terapiyadır. Mesela masaj yaptık, hemen noktalara buz ve hemen ardınca sıcak koyuyoruz. Çocuğun kasları kan devranı yapmaya başlıyor ve bunun üzerinde kaslarını beyin
Hı hı.
Farkına varıyor.
reflekslerine giden
Farkına varıyor.
Farkına varıyor.
refleksler artırmaya başlıyor ve farkındalık başladıktan sonra ba sesinde, M sesinde, T sesinde kasları nereye koyduğunu, sesin dile, dudağa nasıl koyacağını artık anlıyor. Refleks geldiği için artık baba kelimesinde dudaklarını, seslerini ardıcılla getirip baba çıkacak.
Evet.
Yani bunlar hepsi çok gerekli püf noktalardır konuşma terapistlerin yapabileceği.
Aslında terapi dediğiniz şey baktığınız zaman bir bütün olarak siz sistemi değerlendiriyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Evet. Mesela, ince, mesela ben değerlendirmeye aldığımda tek konuşma terapisti tarafı değil de ilk olarak bunun anamnestik bir e, tarihini belirliyorum. Annenin hamileliğinden, annenin e, genetik durumunu, genetik hastalıklarını, çocuğun mesela nöroloji bir muayenesini, e, burun boğazını yoklatırım, ortodontoloji muayeneye gönderiyorum. Her bir tarafını toplam değerlendirdikten sonra bir tanı koymaya çalışıyorum. Hemen geldi de ismine reaksiya vermediyse, ismine bakmadıysa, göz kontaktı kurmadıysa, otistik bir tanı koymaya benim ihtiyacım, yani benim e, böyle diyeyim size şahsi olarak vazifem değil.
Evet. Evet.
Yani herkes kendi işini yapsa, e, doğru düzgün tanı koysa veya tanının yanlışlığı neye getirip çıkartır? Tanının yanlışlığı çocuğun bir yıl geldiğinin yanlış bir işle görüldüğünde ve hiçbir sonuç olmadığına getirip çıkartır.
Hı hı. Aslında böyle rutin kalıplar içerisinde değil de o çocuğa özgü, gerçekten onun ihtiyacına göre tek yönlü de değil birçok şeyle gidersek
Evet. Özel. Evet. Evet, ben, ben onu mesela veliler geliyor ki hocam onu neden masaj yaptınız, benim, benim çocuğumu yapmıyorsunuz veya onun çocuğuna neden mum üfletiyorsunuz, benim çocuğuma üfletmiyorsunuz.
bana niye yapmadın?
Ha, ben buradan da e, velilerimize söylemek istiyorum ki her tanı farklı olduğu için, e, gibi bizim çocuğa programımız da farklı olmalı.
Herkese farklı sonuçta.
on tane otizm.
En önemli çöz, çözmek, sorunu çözmek.
Evet, on tane otist çocuk olabilir. Onun da programı aynı olmamalıdır. Onunla yaklaşımımız farklı olmalıdır.
Tabii, tabii herkese farklı bir şeyin
Her, yani her bir tanı farklı olduğu
Bence şöyle
var.
gibi.
yapalım. Çok gerçekten çok ilgi çekici ve güzel konularınız var. Biz sizi yine bekliyoruz ama e, bölümler seçelim.
Teşekkür ederim. Seve seve.
Mesela bir geldiğinizde e, kekemeliği konuşalım.
Evet.
O kadar çok bununla ilgili sorular ve o kadar çok şeyler oluyor. Bir geldiğinizde otistik çocukları konuşalım.
Yaparız. Başım üstə.
Kesinlikle.
Bize eğer zaman ayırırsanız mutlu oluruz.
<laughs> Seve seve, seve seve.
Gayet de güzel olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz Esmira Hanım.
Sizlerle bir arada olmak gurur.